AK Parti Adıyaman Milletvekili ve AK Parti Teşkilat Başkan Yardımcısı Mustafa Alkayış, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz aldı.
Susuzluktan isyan ediyorlar.
Milletvekili Alkayış, Adıyaman'da haftalardır süren içme suyu krizine dikkat çekerek C H P'li belediye yönetimini eleştirdi.
Açıkça ortaya koymuştur. Seçim öncesi büyük
Alkayış, C H P'li belediyenin temel bir ihtiyaç olan içme suyunu bile temin edememesinin ciddi bir yönetim zafiyeti olduğunu vurguladı.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Adıyamanlı hemşerilerim kavurucu yaz sıcağında susuzluktan isyan ediyorlar. Adıyaman'da haftalardır devam eden içme suyu krizi C H P belediyeciliğinin sorumsuzluğunu ve yetersizliğini açıkça ortaya koymuştur. Seçim öncesi büyük vaatlerle göreve gelen belediye yönetimi en temel ihtiyaç olan içme suyunu dahi vatandaşlarımıza ulaştıramamaktadır. AK Parti belediyeler döneminde halkımız bu ölçekte bir susuzluğu yaşamadı. Bugün ise eldeki imkanlara rağmen bu sorunun çözülememesi tamamen bir yönetim zafiyetidir. Kentin yeterli suya ulaşması için C H P'li belediye yetkilileri bugüne kadar ne yapmışlardır? Hangi tedbirleri almışlardır? Suya ilişkin programları nedir? Adıyaman kamuoyu bunu merak ediyor.